Filip Novak'la yollarını ayırmayı planlayan Fenerbahçe Alioski'ye imza attıracak. Ezgjan Alioski transferinde sürpriz gelişme yaşandı. Fenerbahçe, Alioski transferinde bir adım öne geçti ve önemli bir aşama kaydetti. bin dokuz yüz doksan ikide Kuzey Makedonya'nın Pirlepe şehrinde doğan Alioski, futbola İsviçre'de başladı. Young Boys altyapısından sonra Lugano'da forma giydi. iki bin on yedi ila on sekizde ise iki nokta beş milyon euroya Leeds'e imza attı. Ülkesiyle iki bin on üçte ilk kez maça çıkan yirmi dokuz yaşındaki sol bek, Kuzey Makedonya A milli takımının formasını kırk altı kez giydi ve dokuz gole de imza attı.